kırk beşinci sorumuz, aralarında Beren ile Seden'in de bulunduğu yüz elli kişinin katıldığı bir deneme sınavının sonuçları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Deneme sınavına girenlerin iki bölü üçü Beren'den, iki bölü beşi Seden'den yüksek puan almıştır. Buna göre bu sınavda kaç öğrenci Beren'den yüksek, Seden'den düşük puan almıştır diyor. Şimdi öncelikle Beren'den yüksek puan alanları hesaplayalım. Beren'den yüksek puan alan kişi sayısı yüz elli kişinin iki bölü üçü olacak. Yani sadeleştirirsek yüz kişi Beren'den yüksek alacaktır. O zaman Beren yüz birinci kişi olacaktır. Önünde yüz kişi olacağı için Beren yüz birinci kişi olur. Seden için düşünelim. Seden'den yüksek puan alan yüz elli kişinin iki bölü beşi olacaktır. Sadeleştirdiğimizde altmış kişi olur. O zaman Seden altmış birinci kişi olur arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Şöyle bir sıralama düşünün. Sıralamada listede Seden altmış birinci kişi, Beren de listede yüz birinci kişi olacak. Peki Seden'den düşük, Beren'den yüksek puan alanlar şu aradaki kişiler. Yani numarası altmış ikinci, altmış üçüncü olanlar yüzüncüye kadar sayacağız. Arkadaşlar telif sayısı formülü yüz eksi altmış iki bölü bir artı bir dediğimizde burası yüz eksi altmış iki artı bir, yani yüz eksi altmış bir, otuz dokuz kişi olacaktır. Yani Beren'den yüksek puan alan, Seden'den düşük puan alan otuz dokuz kişi olmalı. Doğru cevabımız B seçeneği.